Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yirmi dört Mart yedi Nisan tarihleri arasında il genelinde gerçekleştirilen operasyonel faaliyetlerde çeşitli suçlardan haklarında arama kararı bulunan seksen iki şahıs, uyuşturucu madde ticareti yapan on iki şahıs ve ikamet ile işyerlerinde hırsızlık olaylarına karışan kırk dokuz şahıs olmak üzere toplam yüz kırk üç kişi yakalanarak adli makamlara sevk edildi. Yapılan çalışmalarda altmış yedi şüpheli tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri yaptıkları açıklamada şüphelilerle birlikte çeşitli miktarlarda uyuşturucu madde ve türevleri, iki bin dokuz yüz kırk adet sentetik ecza, sekiz adet ruhsatsız tabanca ve on adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildiğini bildirdi. Bunun yanı sıra trafik ekipleri trafik güvenliğini olumsuz etkileyen ve gürültü kirliliğine neden olan durumlara da müdahale etti. Yapılan incelemelerde üç yüz elli beş araç sürücüsüne yüksek sesle müzik dinlemekten, yüz kırk dokuz araç sürücüsüne abartılı egzoz uygulamasından, yedi yüz doksan altı şahsa ise sürücü belgesiz araç kullanmaktan işlem uygulandı. Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü, il genelinde genel güvenlik ve kamu düzenini sağlamak amacıyla suç ve suçlularla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalara azim ve kararlılıkla devam edeceğini belirtti.